Senin açıklaman mı abim o? Ekmek 100 lira olsa sola vermem mi diyordun?
Sola evet tamam doğru dedim yani. Ama Cumhurbaşkanımızdan bunu bu kadarını da beklemiyorduk yani. Ayıp ya yani 10 lira nedir ki? En azından 12-13 lira yapaydı hani gönlümüz alaydı yani. Yani gerçekten öyle şaştım yani akşam açıklamasını yani hayretle izledim yani.
Evet.
Ya bu ya sola bak şöyle Murat Kurum'un ayağına mermi sıktı Sayın Tayyip Erdoğan. Murat Kurum yani %80 kazanma bir şansı vardı, tamam mı? Onun için de emekler, çoğu emekler veriyor Tayyip Erdoğan'a.
Evet.
Cumhurbaşkanımıza şahsen ben veriyordum yani, yalan söyleyeyim.
Abi bir hafta önce söylemişsin sola oy vermem ekmek 100 lira olsun.
Şimdi bak tamam söyledim. Ben ümitleniyordum yani Cumhurbaşkanımız belki dedim yani şimdi 7,5 alıyor ya 12,5 falan yapar diye ümitleniyordum. 10 lira ya ayıp yani. Ben bu ay çekmeyeceğim. Sayın Cumhurbaşkanım alsın ona harçlık yapsın.
Evet.
Ben nasıl olsa dilenci var ya, dilenci bizden daha iyi kazanıyor. Günlük 1 milyar kazanıyor. Biz için dilendirmeye mecbur etti yani. Allah Allah.
Evet.
Tamam yani ne diyeyim?
2024 emeklimizin yılı.
Bak yanlış anlamayın, ben bu iktidara 20 senedir oy veren bir adamım. Ağır ben isyan ediyorsam ayıp ya.
2024 emeklimizin yılı olacak dedi.
Ya öyle dedi güvendik. Seçimde de dedi hadi seçim şudur budur yani ya, ayıp yani. Ben bir AK Partili olarak inan ki yani artık utanç duyuyorum yani.
Evet abim İmamoğlu'na oy verebilecek mi?
Yani bu bak İmamoğlu hiç de yani bak oy vermiş bir adam da diyelim, iktidara vermiş bir adamım ama bu şeyden bu açıklamadan sonra var ya bu zamdan sonra İmamoğlu kazanır abi.
Sen vereceksin mi abi?
Ben veririm demiyorum ama yine de <laughs> açık söylüyorum ama bak şimdi şöyle bir şey var.
Yok vereceksin mi vermeyeceksin mi abi?
Benim gönlüm de yani hep sağ parti yattığı için yine de yani ne diyeyim yani.
Vermeyeceksin yani. Yine Murat Kurum'a vereceksin.
Yok Murat Kurum'a da vermeyeceğim, ona da vermeyeceğim yani.
Gitmeyeceksin yani.
Gitmeyeceğim.
Gönlü yine orada.
Evet. Niye veremiyorsun abi?
Gönlü orada.
Yani niye elin gitmiyor?
Ya Murat Kurum'a aslında yani seviyorum da yani iyi bir adam ama %80'i diyorum yani AK Parti'ye oy veriyor şey emeklerin yani şey oy veriyor. Ya şey İmamoğlu da yani İmamoğlu da bu 5 senedir görüyoruz yani bir şey de yapmadı. Ya şöyle iki dağ arasında kaldık yani.
Evet.
Ama Tayyip Erdoğan da bize de oy şey vermeyecek. Diyecekti para için mi satıyorsun? Para için de ama biraz da yaşamamız lazım yani.
Evet.
Vallahi dilenci bizden iyi para kazanıyor. Günlük 1 milyar para kazanıyor.
Evet.
İnan ki yani. Hı?
Evet. Vereceksin mi vermeyeceksin mi abi? Onu da söyle de millet merak etti şimdi.
Vermeyeceğim.
Murat Kurum'a.
Murat Kurum'u bak seviyorum da ama Cumhurbaşkanımı da çok seviyorum ama ona şu anda bize zam vermediği için gıcık kaptım, vermeyeceğim.
Murat Kurum'a vereceksin abi sen. Vermeyeceğiz.
<laughs>
Daha ekmek 10 lira abim.
Ya şimdi 10 lira ekmek 10 lira şu bu var ya
Verir verir. Abim direkt verir.
onu var ya biz vatan için söyledik yani.
Vallahi verir. Abim direkt vallahi Murat Kurum'a verir.
Ne?
Verir değil mi abim?
Verir verir.
Buyurun. Siz nasıl buldunuz abim 10 bin lira?
He? Sen bana çağırma.
Emekli.
Ben hocam oğlum, ben yine ona veririm.
Tamam yine abim bak devam diyor, ona vereceğim diyor.
Ayıp yani. Yani bu niye bu bizi böyle yani şey yapıyor yani?
Ha bak abi videonu da bulduk, dur.
Tamam tamam biliyorum biliyorum. Vallahi çalışmadı abi. Vallahi çalışmadı abi. Gerçek hep AK Parti'nin yaptığı şeye kondu abi ya.
Evet, Magazin Forever kanalına konuşmuşsun abi.
Tamam doğrudur.
Ekmek 100 lira da olsa.
Ama yine seçim olsun yine AK Parti kazanır.
Abi dur, ne zaman atıldı bu video? Bir hafta.
Bir hafta önce.
Bir haftada fikirler değişmiş abim.
Ya abi akşam var ya, akşam beynimi bulandırdı ya yani.
Arşiv unutmaz abi.
Tamam abi akşam beynimi bulandırdı lan ki yani.
Bakın abimle yan yana koyalım şöyle.
Tamam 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 biliyorum biliyorum ben izledim yani. Ya dedim yani ben açık açık söyleyeyim, iktidara bir oy veren adamım diyorum yani.
Evet. Evet.
Saklamıyorum ki ben bunu. Ben Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanlığından belli hiçbir partiye oy vermedim yani.
Evet.
Bak vermedim, açık söyleyeyim. Ama bu da gitgide nasıl olsa millet bize veriyor. İstediği gibi şey yapıyor yani.